Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl ekran görüntüsü alınır ondan bahsedeceğim. Şimdi şuradan açma kapama butonuna, şurada ortadaki butona bir anda basacaksınız. Bazen olmadı. Bir tanesi bunu yap. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şuradan açma kapama butonuna basacaksınız. Ortadaki butona basacaksınız. Bir anda basacaksınız. Resmi kaydediliyor diyor. Böylece resmi kolay kolay çekebilirsiniz. Şu şekilde. Ben bunları temizleyeyim. Arkadaşlar, çok kolay ve basit. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Daha fazla bilgi istiyorsanız, yok bilgi değil de daha fazla video istiyorsanız hemen abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay ve görüşürüz.